Bence Mustafa'nınki yener.
Hayır galiba. Na no no.
Harab yavaş yavaş. Hadi lan bir başlangıç vuruşu. Aha. Ana has. Ha siktir. Of. Ortak bence Emin'inki seninkini yener la. Ana oğlum bir oradan çıkarsın la horozları. Orada çok deli bir dövüş oluyor. Allah. Vallahi Emin'inki de güzel vuruyor ha. Yok la. Çok deli bir dövüş. Ortak.
Efendim.
Emin'inki fazla yiyince yine kafasını fazla indirmiyor ha. Oh oh oh. Ortak seninki vurunca davul gibi ses çıkarıyor ha.
Ben ortak bir tavucu. Onu birazdan görürüz.
Ha olabilir ha.
Onun horozu karot gibi la.
Mustafa seninkinden nasır var mı?
Yok galiba.
Ayak altı mı üstü mü?